Marmelat. Afiyet olsun çimen gözlüm. Sana topladım o çimenleri. Sen çok seviyorsun ya onun için. Annem benim. Afiyet olsun. Oy çimen gözlüm. Çimen gözlüm çimen yermiş. Evet. Benim güzel kızım. Oy senin yeşini seveyim ben. Bir tanem. Annem benim. Ya yerim ben seni. Ben de yiyeyim mi marmelat? Ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim aşkım. Olur mu? Oy. Bir tanem benim. Oy. Ağzını severim senin. Ağzını severim senin. Oy sevdiğim benim. Bir tanem. Marmelat. Annecik. Hı. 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 Çok güzelmiş değil mi Marmelat?